Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Haritayı yeniledim. Neden bilmiyorum. Akılsızım herhalde. Evet. Arkadaşlar, tamam, videoya geçelim. Yine ben ayın yok. Aylardan on yedi Ekim, yine ben tekim. Yaralarımı sar ölmeyeyim. <laughs> Aa, tek değilim. Bakın burada kim var? Ey, Caner. Caner baba, ne yapıyorsun? Abi vurma. Caner. Cevap ver.
İyiyim. O <laughs> ne vurayım?
Nasıl beni geçiyorsun ya sen? Ha, zıplıyormuş. Gidiyoruz. Uçuyor yıldızlara müptezel baya harmanın.
Harmanı baba nerede çarşafı?
Tamam, oyun biraz lag oluyorsa, hatta çok lag oluyor. Kusura bakmayın. Goleme bulaşma sakın.
Nerede ki?
Dervişim <laughs> geliyormuş, vuruyormuş sonra da. Şu iki katlı ev bizim olsun bak karşıda.
Senin ben ta gel lan buraya.
Evet. Bakın ben ne yapacağım. Köylüleri Caner.
Hello, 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 hello. Geliyor, geliyor, <laughs> golem geliyor, kaç. Suya düştüm, hayır. O suya giremez değil mi? Aa, iyi vurdu, iyi vurdu. Abi, abi, abi dur, abi dur.
Ben de köyü trollüyorum burada.
Aa, aa, arkamda. Ben ona bir troll yaparım.
Ya Caner, biz survival'a başlayalım. Arkadaşlar <laughs> öldü.
<laughs> Ya.
Arkadaş, bu arada sade survival oynuyoruz. Bu serinin ismi İkizgraft. Evet. İkizgraft. Caner kabul etti. Bunu her cumartesi çekecekmişiz. Pazar gününde sürpriz bir video ile karşınızda olacağız. Caner deme, tamam mı, sen biliyorsun. Ben şurada bir crafting yapayım. Caner sen golemle uğraşmaya devam et, ne yaparsan yap.
Nerede ki? Oo, tombul.
Ama uğraşma bak. Golemle uğraşma, ciddiyim. Daha demin uğraş dedim de. Şimdi ikimize de ben birimize balta ya da yok. Sana kılıç vereyim, sen golemle uğraşıyorsan uğraş.
Hello, hello, hello.
Bak ya.
Bu burada kalsın.
Golem bana dikenli yolları koşarak geçtik.
Hmm. Tamam sus sus.
Aa.
Videoya bin tane şarkı koyduk.
Geliyor bana geliyor. <laughs> Görüyor nasıl geliyor.
<laughs> Caner'e bak.
<laughs> Herkes de nasıl koşuyor.
Ha, Caner değilmiş lan, köylüymüş ha. Kafasını Steve görünce.
Hello hello. Gel gel hadi. Hadi yiyor mu?
Caner hala golemle uğraşır. Biz de burada gelişim yaparız.
Ben <laughs> golemle saklambaç oynuyorum. Ya da Mevlana.
<laughs>
Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi.
Evet.
Mesnevi'den ders aldım.
Caner videoya bin şarkı koyma yeter.
Woo, hello hello. Hadi.
Evet arkadaşlar, Caner saçmalarken biz devam edelim.
Gel. Ya şuna sen ne vur ya? Şuna Mevlana yapıyoruz.
Dur benim onu çite kapatsana sen. Bir çit bul.
Nasıl?
Çite kapat bulup. Ne bileyim ben nasıl.
Gel gel. Buradayım.
Gel sana taht tahta kılıç vereyim öyle dal.
Oh!
Ay gördüm, <laughs> evin içine pusmuş. Bakalım bana dalacak mı golem? Sana bulaşırken.
Dur öldürüyorum dur.
Dur ben de öldüreyim gel. Vurayım mı?
Eve gir de camdan vur.
Yok, buradan bana bir şey edemez. Çünkü sana bulaşıyor.
Vuruyorum vuruyorum.
Vurabiliyorum. <laughs> Ben de vuruyorum.
Vuruyorum.
Ben de vuruyorum şu an.
Öldü. İşte bu. Şunu al.
Hadi bay bay. Ben gidiyorum. Kılıç mı yapak kazma mı? Bence kılıç. Yok, kazma mı yapsak?
Bence seni yap.
Ben ne yaptım ki? Yani ben kılıç mıyım da beni yapıyorsun? Caner. Şimdi sana görev vereceğim. Gel bakalım. Şu bak bak. Şu baltayı al ve bana odun kır, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Bak ya, yatağı çalmış köyde. Yolda tahta kazma var yani, sen onları alacaksın ha. Arkadaşlar lütfen doğayı yeşillendirelim. Böylece şey olsun, ne desem, etrafımız daha mutlu olsun, daha güzel olsun, daha yeşil olsun.
He, mesaj geldi.
Da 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 da. Evet geç. Bunu da buraya koy.
Şimdi hızlı koşma challenge yapıyoruz, evet.
Can kazma mı kılıç mı? Hey!
Kazma!
Kazmaya ne gerek var? Aslında elmas bulursa kalır.
Kaçın kaçın golem geliyor, kaçın kaçın golem geliyor, kaçın.
Evet.
Kaçın.
Evet.
Kaçın, herkes kaçsın, golem geliyor.
Ne golemi ya, öldürdün ya.
<laughs> Kaçın kaçın.
Golem mi geliyor? Oğlum yağmacı olmasın o.
Kaçın. Kaçın.
Caner sürekli basma.
Kaçın.
Ya bir sus. Sürekli basma, sonra baskınca. Arkadaşlar ikiz craft nasıl olmuş? Craft. Yani beğendiyseniz söyleyin.
Çok.
Çünkü biz üzülürüz beğenmediyseniz.
Sonra biri diyormuş üzülün.
Caner sen bana odun kırsana.
Dur.
Bizim evimiz o değil. Kendi evimizi yapacağız. Odun kırsan.
Tam dur.
Ha Caner odun kırar mısın?
Aa, benim yatağım vardı boş.
Caner odun kırar mısın?
Şu evde bir şey var diye biliyorum, dur.
O öyle alınmaz canım. Caner'in ekranına bakıyorum. Caner odun kırar mısın dedim bak.
Tamam, kırıyorum. O! <laughs> Ne vuruyor?
<laughs>
Ne vuruyor?
Baltayla öyle bir baktın ki korktum lan. Oh!
<laughs> İçinden geçerim, hızlı koşuyor.
<laughs> Haydi bre. Oha oha ölüyorum. Oha o ne vuruş. Sen hayırdır. O balta daha çok vuruyor lan kılıçtan. Kaç kalp.
İki.
Lan çocuk ışınlandı. Caner sen odun kır odun. Ya salak salak dolaşmayın köyde be. Ho ho. Ho ho. Vuramam. Ha! Zombi. Lan sen miydin? Zombi sen misin ya?
<laughs> Zombi beni.
Zombi kafası al bir tane kafana giy.
Tamam. Sana zombi olayım. Ne bakıyorsun ya bana?
Ben de koyun kesiyorum bir pişirmek için. Benim canım niye dolmuyor ya? Hadi yedim bismillah.
Sen kalbin yok.
Benim kalbim yok çünkü sen aldın. Senin kalpsizsin.
Seni öldürerek kalbini aldım. Kalbini yerim senin kalbine vurayım.
Aa!
Bak canım çok az.
Aa, mağaraya düştüm, kurtar beni.
Geliyorum.
Böyle mi kurt <laughs> öldü?
La senin menzilin daha uzunmuş.
Yok yok. Caner gene başlama.
Yo. Gerçekten.
Ne hal?
Şaka tablet kasıyor. Geliyor. Geliyor. <laughs> Geliyor. Geliyor.
Ay dondum. Aa iskelet Caner gel.
Geliyorum.
Ne?
Geliyorum.
Aa Creeper!
Öl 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 öl. Öl öl.
<laughs> Ya çocuğa bak, bu nasıl savunma ya?
Öl saklanıyorum saklan. Aa öldürdü.
Sen bittin.
İskelet, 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 iskelet. Kemik çıktı. Yeah boy. Geliyorum.
Bir saniye. Dur dur dur. Dur şuraya çömeleyim bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ha dur. Evet arkadaşlar sorunu düzelttik. Bir şey oldu da. Caner. Caner.
Hı.
Buraya gel.
Dur. Geliyorum. Neredesin? Göremiyorum.
Gene aynı çukura düştüm ya.
Oha!
Ne oldu?
Oha ya, iki zombi bir köylüye dalıyor. Ya oğlum siz hayırdır yani.
Koru.
Lan zombi
Zombinin.
şey köylü kaç, köylü kaç.
Geliyorum kurtarmaya.
Bak ben de sağa bakacağım burada. Ben de sağa bakacağım burada.
Dın dının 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 dının.
Ömer gel de şunu izle hele. Yanıma gel.
Aa örümcek var, sana geliyor arkanda.
Seni döverim abi. Seni döverim ben.
Aa köylü köylü hayır.
Ömer! Örümcek.
Aa! Köylüyü öldürdüm mal gibi.
Ya şuradan zombiye bakıyordum. Ne oluyor ya?
Köylü var diye zombi kapıyı açtı. Oha ne biçim vuruyor, bunların ikisi de bana geliyor mal gibi. Aa havuç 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 havuç.
Gebertirim vay.
Caner havuç çıktı zombiden yeah. Yeah boy.
Bizim tarlada kaç tane var Ömer?
Eee beş milyar. Artık bu köy bizim arkadaşlar. Bu arada demeyi unuttum.
Aa gizli bir yer buldum, gel gel.
Başladığımız an nedense bir köyde başladık. Çok şaşırdım. Caner sen yatak aldın mı iki tane? Bana bir yatak yok. <laughs> Sana diyorum.
Dur bir tane aldım da.
Pişmiş havuç var mı acaba? Yok, yoktur ya. Şurada. <laughs> Evet.
Hello.
Şu pişsin.
Ben de canice inekleri öldürüyorum.
Yeah. John. Etlerini ver de pişireyim.
Bir de bana diyorsun ya. <laughs> Atıyorum.
<laughs> Yiyeceğim onları.
İşte beş tane et. on tane elma.
Helal olsun.
Elmaları aldın mı bu arada?
Hakkını helal et. Yiyeceğim.
Allah Allah.
Bu arada çubuk lazım bana. Tahta kırdın mı sen?
Hmm, kırdım.
Ne kadar? At bana.
Allahu Ekber.
At bana at.
Tamam atıyorum. Şimdi bu kadar kırdım.
At bakayım. Ne kadar kırmışsın? Bak ya, boş işle uğraşmış. on üç tane odun kırıp gelmiş ya. Bu kadarcık mı yani? Aa helal lan. Odun kırıyor, ekranına bak. Ay kıyamam. Kır aferin, çalış.
<laughs> Lan kıyıyormuş.
Dur ben şuraya balkon yapacağım. Bunu bana bir arkadaşım öğretti. Yanlış yeri kırdım.
Evet.
Hayır, şu meşaleyi kırarsam düzen bozulur. Al ya. Yeah boy. Bence buraya taş koyayım. Yeah boy. Balkon yaptım canım.
Ben bir yerde saklandım.
Ya balkon yap. Ya niye saklanıyorsun? Gel ya. Allah aşkına neredesin? He? Ya Caner gel hele.
Dırıt dırıt dırıt. Dırıt dırıt.
Slenderman gibi. Aa, sen misin o evdeki?
Evet.
Cidden zombiler <laughs> kapıya dayanmış.
Lan oğlum baktı baktı ekranıma baktı. Hayır. Dırıt dırıt. Neredeyim abi?
Göremedim ki, bir saniye baktım. Şurada da bir zombi var. Burada creeper var.
Dırıt.
Dur, en son kırdığın ağacın orada olabilirsin. Çünkü ne bileyim işte aklıma geldi. Uh, uh, korktum, dur bağırma. Dur öldürme öldürme, öleceğim.
La oğlum şu köylülere dadanmayın ha, yeter. Yeter lan yeter.
<laughs> Ölüyor çocuk. Dur baban kurtarır seni.
Yeter lan.
Oy.
<laughs> Baba vurdu. Adam öldü.
Aa, korktum lan. Bana niye saldırmıyor bu? Ay, ay ölüyorum.
Ve camdan ölmeni izliyorum. O ne, hep büyücü mü ne? <laughs> Ömer cama bak.
Bakacağım. Bakayım.
<laughs>
<laughs>
Eğleniyor.
Vuramadım. Vurma vurma.
Hello hello.
Ölürüm, tek yerim.
Baby.
Yalnız benim açlık aç aç kalmıyorum lan ben. Ha, reklam yaptık. Evet. Bir arkadaş çevrim içi diyor. O can o arkadaş çevrim içi ama o arkadaşlık Caner'de yok.
Gel Ömer yanımda dur. Gel lan yana.
Aa! <laughs> Hadi lan. Lan oyun gitti.
Evet, evet.
Oha!
Aa, tuzak. Oh.
Ne oldu?
Tuzak, tuzak.
Oyun gitti bir an.
Tuzak.
Vurma, <laughs> vurma.
Hello. <laughs>
Ya Caner sen ışınlandın. Enderman mi kestin lan?
Ya oğlum bak. Ne yaptım <laughs> söyleyeyim mi? Creeper gördüm. Aldım yolda götürdüm arkam şey gel beni takip et dedim. Suya düştüm bilerek. Sonra sen de yanıma geldin. Creeper geldi sana patlattı.
Ana.
Öldüm.
Taktiğe bak lan, akıllı çocuk.
Ne?
Oğlum sen çok zekisin biliyor musun? Ama seni burada harcıyorlar.
Böyle tartıyorlar biliyorum.
Ama para yetmiyor. Çünkü parasız.
Ne diyorsun? Neredesin lan?
Caner, eğer bu yumurtadan tek de tavuk çıkarsa herkes abone olacak, tamam mı?
Ömer ne?
Neredeyim bilmiyorum. Aa, ismini gördüm, gel. Arkaya bak, ismimi göreceksin. Aha, gördüm seni. Koşma koşma. Sola koşuyorsun ama sağa. Caner bak. Bak dur be, dur be. Beni elleme. Bu yumurtadan tekte tavuk çıkarsa herkes abone olup like atacak. Bas sever misin?
Tamam at.
Tamam. Sen bile. Hı.
Gel gel ya.
Çıkmadı. Arkadaşlar çıkmadı ama ne olur like atın ve abone olun. Hı. Neyse bu kadar yeter.
Charge yüz member.
Aynen. <laughs> Beni üzmeyin. Neyse. Hı. Rol yaptık.
Ay.
Bak ya meşaleleri de kırmış ya.
Hiç acımadı ki.
<laughs>
Hiç kalp gitmedi yemin ederim. Gel bak ekranıma.
Ana gitmemiş.
Sen vurdun tek. O, ondan gitti. Suda hiç. Oha lan.
Allahu Ekber. Vuramadım lan.
Yana kaydım. Oğlum gerçekten oraya mı düştün? Aha vurma. Vurma. Vurma.
Dönüyor dönüyor dur.
Ne dönüyor?
Elim. Vurma <laughs> vurma vurma. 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 <laughs> Korktum.
<laughs> Aa, vurma. Vurma la.
<laughs>
<laughs>
Ay, ay.
Beleş iskelet, beleş iskelet, beleş.
Çıkma at, çıkma.
Aa, beleş, beleş iskelet, beleş iskelet. Ona da ölüyorum hep. İskelet, beleş, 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 vallahi beleş, billahi beleş.
Aa, zombi köylüye saldırıyor. Sen hayırdır lan? Sen hayırdır. Sen hayırdır. Yendim. Bayım bana elmas verin. Ben sizi kurtardım. Gitmiş. Caner nerede? Caner. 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 Gitmemiş. Hmm. Önce bu çocuk bir yere saklandı. Ama bize söylemiyor. Dının dının sesi gelirse demek ki odur. Ay. Ya al ya. Bir saatte kıracağım şimdi ben bunu. Bir de yanlışını kırdım ya. Mantığa bak. Yeah boy. Tamam çıktık. Caner neredesin ya? Anlat hele. Anlat.
Gel gel.
İkizgraft ilk ve ilk bölüm. Ya çift almayı bırak da geleyim ya.
Çifte değilim.
Ya nasıl göremiyorum seni o zaman?
Köyün girişindeyim. Dur ya köyün.
Ya Caner yalan atma.
Gerçekten yemin ederim köyün girişindeyim.
Aa gördüm. Bak kılıçla duruyorsun da neden korkuyorum ha. Ya Caner elin öne doğru bakmış böyle. Bana geliyorsun. J <laughs> Creeper'ı gördüm ben kaçtım.
Ben de biliyordum ki sana troll ya. Hmm. Ekmek, ekmek, ekmek. <laughs> Ne vuruyorsun ya?
<laughs> Ekmeğine başlarım ha. Patates daha iyi.
Kendime yol koyarak geçtim. Oo.
Ya bu şarkı söylemiş.
Ay özür dilerim, özür dilerim.
Gel Caner ya, evimize gidelim bir ya.
İnek mi keseyim geleyim mi?
Gel. İneğe gerek yok, bayağı bifteğimiz var da. Köylü bizim evimizi çalıyor. Köylü evimizi çalıyor dedim.
Çal. Kapıyı çalıyor işte.
Ev bizim. Direkt evi çalıyor diyorum. Evet. Caner. Gel videoyu bitirek, yirmi dakika olmuş. Yanıma geç.
Ne ara lan? Geliyor. <laughs> Geliyor.
Balkonunda bekliyorum seni bak böyle. Çömelmiş havaya bakıyorum.
Evet çok naz. Ay pardon.
Havaya bakıyorum çömelerek.
Vurarsan var ya çok fena yaparım gelip.
Tamam geliyorum. Video bitirişi zamanı, video bitirişi zamanı. Balkon nerede lan? Oğlum fıstık gibi yer açmış. Bak sen vurmayacaksın değil mi? <laughs> Oğlum kapının önünde elin gözüküyor. Aa! <laughs> Ya.
<laughs> Tamam lan tamam.
La oğlum niye vuruyorsun?
Dur yanıma gel sen T P'len. Yok T P'lenme, hile olmaz.
Niye vuruyorsun ki? Ben gelemiyorum şu an.
Ya gel işte ya.
Kuyuya düş.
Kuyuda falan değil.
E öldürüyorsun hem gel diyorsun.
Ya ne yapayım, tamam bu sefer ciddi ciddi havaya bakıyorum, seni bekliyorum. Öldürürsen çok fena yap.
Çatının en ucunda olalım.
Videoya son getireceğiz hadi.
En ucunda duralım.
Hayır ya sen beni öldürürsün.
La öldürmem. Niye öldüreyim?
Neredesin?
Geliyorum. Caner atlayıcı ve Caner Müslera.
Ah geldi. Altımda tam. Geliyor.
Kapıyı kapatmayı unuttum.
Gel. Bir şey olmaz gel.
Meşaleyi de kır. Tamam.
Kırma kırma.
Tamam kırmadım. Nereye geçeceğim? Aa, giremiyorum.
Yanıma geçeceksin gel.
Geçtim.
Pustum yanındayım. Vurma ya. Vururum ha. Ya.
Tamam tamam.
Hay Allah'ım ya. Ben nereye gidiyorum ya?
Ömer nerede lan? Şu an şu an.
Caner bak geleceğim. Eğer öldürürsen, vallahi öldürürsen videoyu bitiririm. Seni kafa göz döverim ciddi.
Aa, arkadaşlar. <laughs> Evet öldürmeme karar. Evet. Şahin gözlerimle Ömer'e bakıyordum. Ama Ömer'i bulamıyordum. <laughs> Çiftemi almıştı. Çok masumdu. Ve atlıyorum. Aa, aa geliyor.
<laughs> Atlama.
<laughs> Yayım var dur. Tamam. Tamam atlamıyorum. Tamam tamam. Aşağı bir şeyler atıyorum. Wow, wow. Aa dur derileri attım. Aşağıda bak. Deriyi. Oku da attım bak. Geçiyorum tamam. Aa bir şey daha attım. <laughs> Topla onu. Bir şey daha attım.
<laughs> Ya hani ip atmış ya.
Bir şey daha attım. La dur bir şey daha attım dur. Dur al.
Ya ben köpek miyim? Yeter ha.
Köpeksin bak kemik attım.
<laughs> Ya.
<laughs> Zaman <laughs> Atayım mı bir şey daha? Al atıyorum al. Nasıl vuruyorsun? Attım. Aa, dur tekrar atayım. <laughs>
<laughs> Ya.
Attım kutucu.
Ya yeter.
Aşağıda. Aa vuruyor be. Öleceğim ha, iki kalp.
Çıkıyorum ben. Yukarı çıkıyorum. Bak ya kapıya pusmuş. El dokunma hareketleri geliyor. Ya Caner yeter ya, gel. Şunun sonunu getiremedik.
Enderman'ı öldürüp bitirelim mi?
Caner yirmi beş dakika oldu senin yüzüne.
Aa tamam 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 koştum koştum.
Eğer bu video yüklendiyse anlayın ki Caner'i dövmedim. Caner vurma.
Hmm.
Hı.
Bugün ne güzel video. <laughs> Tamam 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 hadi.
Ya Caner!
Evet arkadaşlar <laughs> F üçü alıyor. Yok.
Sen de al.
Ben de mi alayım?
Yok sen gözüküyorsun zaten ya.
Yok alacağım.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Tamam ayarla.
Evet arkadaşlar. Bugün Caner'le ilk survival'ımızı yaptık. Bir dahaki bölüm madende geçecek. Sonraki bölümde madende geçecek. Sonraki bölümde ev yaptık zaten, evimiz var şu an. Sonraki bölümde kendimize ev yapacağız. Bu eve bırakacağız. Değil mi Caner?
Dur vurmak yok.
Vuramam ki.
Evet. Yeah boy. Aa odun attı, odun attı.
<laughs> Allah aşkına.
Aa odun attın sandım lan. Odun koymuş.
Hmm.
Evet arkadaşlar burada video bitmiştir. Aa çok hasar verdim lan.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Ne yapıyorsun sen ya?
Pardon.
Evet arkadaşlar. Bay bay.